Herkese merhaba. Ben Murat Coşkun ve WordPress tema düzenleme üç adlı videomuzda sizlerleyim. Bu videomda daha önceki ikinci videomda bu görünümü elde etmiştim. Bu görünüm üzerinden e, bir sonraki aşama olan şuradaki e, şablonumuzda gözüken sayfalama e, yazıların listelenmesini, yani söyledim yazıların listelenmesini e, sağlayacağım. Yani sadece şuradaki sağdaki e, menüler ve alttaki paging e, kısmı olmayacak. Bunun için aşağı geliyorum. Index sayfamızda, e, index nokta P H P sayfamıza dahil edeceğimiz kodlarımızı e, almak için şablonumuzu açıyoruz. Buradaki genel divin bitimine kadar olan kodları e, kopyalayıp index nokta P H P sayfamıza atıyoruz. Değişikliğe hemen bakalım. Yanlış bir sayfaya yeniledik. E, gelen sayfada buradaki e, bunlar bölümleri kaldıracaktık. Onları hemen kaldırmak için e, bakalım. Şöyle şu slider'ları kaldıralım. Bir bakalım sayfanın görünümüne. Şuradaki sağdaki olan, e, olan kısım kalktı. Aşağıdaki sayfa numaraları olan kısmı da kaldırıyoruz. Son haline bakmak için yeniliyoruz. Aşağıdaki sayfa numaraları olan kısım da kalktı. Kodların derli toplu görünmesi için şunları da şöyle silelim. Şimdi yazıların W P admin'den e, index nokta P H P'de listelenmesi için öncelikle tek bir tane kutu, e, makale kutu adlı div class'ımız olması yeterli. Diğerlerinin olması bize e, bilgi fazlalığına yol açar. Yani tek tek buradaki e, yazıların görünmesini e, sağlamaktansa W P admin'de daha önceden oluşturulan yazıların e, burada listelenmesini istediğimiz kadar e, sayıda listelenmesi bizim için daha pratik, daha zamandan tasarruf yapacak e, bir kodlama olacaktır. Onun için bir tane makale kutu adlı kod parçasını bırakıp diğerlerini siliyoruz. Son görünümü bu şekilde olacak. While döngüsüyle e, istediğimiz kadar W P admin aracılığıyla orada belirlenen e, yazı sayısı kadar buradaki e, yazıların listelenmesi sağlanacak. Şimdi bunun için tabii ki while döngüsüne ihtiyacımız var. While döngüsü için daha önceden elde ettiğim e, kodlardan yararlanarak while döngüsünü sayfamıza dahil ediyorum. Bu başlangıcıydı. Bir de bir e, bitiş Kodunu alıyorum. Bitiş kodu da bu şekildeydi. Şimdi buradaki while döngüsünü hemen şuraya da hizalayalım. Şimdi e, while döngüsü bir yenileyelim. Nasıl bir değişiklik olacak? Bir de iki tane oldu. Bunun sebebi W P admin'de belirlenen yazıların e, gösterim sayısının iki olmasıdır. Bunu hemen burada sizlere gösterebilirim. Yani burada ayarlar biraz e, yan, heh, geç geldi okuma. Yani buradaki gösterilecek e, yazı adedi iki olduğu için buradaki e, görünüm iki adede çıktı. Burada iki, dört, altı tane var. Biz de altı tane yapalım. E, orijinaline sadık kalalım. Hemen altı tane yazı diyoruz. Kaydediyoruz, yeniliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere altı tane yazı e, index nokta P H P sayfamızda e, listelendi. E, hemen bir sonraki yapacağımız işlemi göstermek istiyorum. Şimdi altı tane kodun bir arada gözükmesiyle burada e, bir tanesinden while döngüsü ile altı tane yazı elde etmemiz arasındaki fark, buradaki yazılar aynı kalırsa eğer bir anlamı kalmayacak. Buradaki yazıları W P admin'deki e, oluşturulan bilgiler ile e, erişim halinde tutarak e, oradaki yazıların burada e, dinamik bir şekilde listelenmesini sağlayacağız. Onun için buradaki e, kategori adını e, yönetim panelinde belirlenen kategori ile değiştireceğiz. Hemen P H P etiketlerimizi açıyoruz. Burada the kategori, şuradaki virgülümüzü koyuyoruz. Hemen çalıştıralım bakalım. Burada Android olan e, şeyler, başlıklar gördüğünüz üzere genel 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 oldu. Hemen orada bakalım hangisine şey geldiğine, karşılık geldiğine. Burada kategoriler, yani kategori adı özel, genel, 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 genel. Burada genel dışında farklı bir şekilde değişim oldu, olmasını göstermek için Lenovo yazısını kategori adını özel olarak değiştirdim. Onun dışında e, nasıl bir değişiklik yapabiliriz? E, resmini değiştirebiliriz. Onun için de şöyle bir e, kodumuz var. Hemen şu şekilde şu kodu şuradan itibaren alalım. Hatta şuradan itibaren alalım. Çünkü diğer taraftaki kod aynı olduğu için almamıza gerek yok. Şimdi bunu görmüyor çünkü yolunu bulamadığı için görmüyor. Şimdi göreceğiniz resimler Hemen şuradaki şeyi yanlışlıkla almışız. Şuradaki eşittir'i fazla aldığımız için kod çalışmıyor. Burada eğer elimizde image yoksa standart olarak gelen image'de ekranda görmekteyiz. Evet, şimdi sıra geldi e, başlığımıza. Başlığımızda W P Admin'deki görünen şu Lenovo, H P, Toshiba, Vestel, Asus gibi e, verilen, belirlenen başlıkları burada e, sırayla listelenmesini sağlayacağız. Bunu da şu şekilde yapacağız. P H P etiketlerimizi yine açıyoruz. İlk başta şöyle P H P etiketlerimizi açalım. Sonradan kapatırken herhangi bir karışma olmasın. Hemen bakalım. Şimdi buraya bastık. Gördüğünüz üzere Lenovo, H P, Toshiba, Vestel, Asus, Casper olarak görüyorsunuz. Peki buraya bastığımız zaman görüyorsunuz direkt iç-, içerik H T M L'e gidiyor. Çünkü şablondan aldığımız için orada o belirlenmişti. Ee, burada buraya bastığımız zaman başlık neyse ona göre WordPress'in, e, kurgulanmış olan düzenini buraya, e, montalamak için yine P H P etiketlerimizi açıyoruz. Burada the permalink diyoruz. Yani burada dinamik olarak buraya bastığımızda hatırlarsanız eğer içerik H T M L'e gitmişti. Şimdi görüyorsunuz ki Lenovo sayfasına, pardon yazısına gidiyor. Yani yazının olduğu sayfaya gidiyor. Evet, şimdi sonra ne yapabiliriz? Gördüğünüz üzere tarihler eski, e, şablonumuzda aldığımız tarihten, e, bu olmuyor. Hemen onu da değiştirelim. Tarihimizi öncelikle şu oku kısmına da bir linkini düzeltelim. Hemen the permalink diyoruz. Şunu da oku dediğimiz zaman Lenovo'ya gidiyor. Çok güzel. Şimdi, şimdi ne yapalım istiyoruz? Buradaki tarihi değiştirmek istiyoruz. Hemen tarihin olduğu alana geliyoruz. Buraya. Ha, yine P H P etiketlerimizi açıyoruz. The time diyoruz. Burada tırnak açıyoruz. Gösterilecek tarih formatını belirtmek için bu şekilde bir işlem yapıyoruz. Gördüğünüz üzere oradaki statik olarak bir yazı girilmeden var olan tarihi almasını sağlayan kodumuz yine P H P etiketlerimizi açtıktan sonra the time, e, buradaki olaylar, e, yani bu bunun yerine değiştirdiğimiz zaman bir bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Ay bu tarafa geçti, gün bu tarafa geçti. Yani burada isteğe göre değiştirilebilir. Yani o da size kalmış bir olay. Evet, nerede kalmıştık? <clears throat> Son olarak tarihin değişikliğini sizlere göstermiştim. Buradaki tarihin güncel olan tarihi çekiyor. Şimdi burada yine Lenovo olan sayfaya gidiyor. Burada da sağ köşede göreceğiniz üzere şeyler, linkler var. Şimdi bu yazılar fark ettiyseniz eğer eski şablondan aldığımız yazılar, yani burada hala E, W P Admin'deki yazılar burada görüntülenmiyor. Bunu nasıl yapacağız derseniz eğer hemen yine tahmin edeceğiniz üzere P H P etiketlerimizi açıyoruz. Buraya the excerpt kodumuzu yazıyoruz. Burada yönetim panelindeki yazılar buraya gelecek. Evet, gördüğünüz üzere geldi ama hani, e, görünüm olarak hoş bir görünüme sahip değil. Şuradakini, e, yazı karakterini istediğimiz kadar ayarlayabilmemiz için function sayfamızdaki, e, yapacağımız değişikliği gerekiyor. Onu da, e, şuradan hemen, e, bakıyoruz. Şurada. E, şuradan hemen şuraya kadar aldık. Fonksiyon sayfamıza yazıyoruz. Bura yirmi beş karakter genişliğinde olsun istiyoruz. Gördüğünüz gibi eski yazı ortadan kalkmış durumda. Eski yazı kalkmış durumda. Çok mu uzun geldi sizce? Çok uzun değil sanırım. Biraz daha şuraya kadar dolmasını sağlayalım. yirmi sekiz yapalım. Böyle eskisinden daha iyi.
Evet, son olarak bunu sizlere e, gösterdim. Bir hemen değişikliğimize bakalım. Özel, genel, genel, e, genel, genel. Yani buradaki e, yazılar kategori başlığı olarak, yani yaz, e, yazının ait olduğu kategori başlığı olarak e, görüntüleniyor. Buradaki resim, eğer görüntüye ait resim yoksa eğer o e, görüntülenecek. Ondan dolayı e, sizlere bunu gösteriyorum. Şuradaki Lenovo, H P, Toshiba, Vestel yazısı ise yazının başlığı. Bu alt taraftaki e, alan ise arkadaşlar e, yazının ana gövde metni olduğunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Bu videomda bu kadar. Sizlere bir sonraki videomda aşağıdaki e, sayfalama, e, sayfa numarası paging olayını sizlerle paylaşacağım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.